Yeniden merhabalar arkadaşlar. Heyecan dolu bir video ile daha karşınızdayım. Bugün yeme var, içmek yok challenge yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben size kurallardan bahsedeyim. Mesela aynı anda başlayacağız, aynı şeyleri yiyeceğiz. Diyelim mesela e, Emir bitirdi ilk önce. Arkadaşlar e, diyelim bir süreden sonra ben mesela yedim yarısını. Ay ben su içeceğim deyince iki puanımız kırılıyor. Bir de arkadaşlar şöyle ödülümüz de dondurma arkadaşlar. Bir de diğer videoda e, diğer challenge'da yani Emir kazanmıştı. Onun ödülü, biz bunları alırken Emir de bunu seçti ödül olarak. E, Emir'e ödülünü takdim ediyorum. Videodan sonra gelsin Emir. Şimdi başlayalım. Aynı şeyleri yiyeceğiz arkadaşlar. Aç Emir sen de.
Bu.
Evet. Ay çok canım çekti. Öyle. Sosislerimizi alalım. Ben böyle hadi. Arkadaşlar bir. Emir sen de aç. Hadi. Bir.
İki, üç.
İki. Üç. Hmm. Hmm.
Hadi bakalım.
<laughs>
Mommy.
Ben
Mami.
Evet, bu turu da başarıyla tamamladık. Burada hiç kimse e, su içmedi. Evet, diğer turdayız. Bu beni çok susatacak çünkü benim şöyle, hadi aç neydi? Emir bitirdin mi? Daha bitirmemiş, o zaman açma.
Sen mi kazandın?
Ben <laughs> kazanmadım. Arkadaşlar diyelim biz bunu yedik. Ben yarısında diyelim çok susadım dersem iki puanım kırılıyor içtiğimde. Emir'in de öyle. Hadi Emir aç. Dur açayım sana. Yardım edeyim. Evet şöyle. Ben de kendi kiminkini açayım. Evet. Ha Emir başlamış.
Aa, unuttum.
Hmm.
Allah.
Bu arada Miraç kardeşim ağlıyor.
Arkadaşlar bu bizi çok susatacak. Bu bizi çok susatacak değil mi? Evet, şimdi bunu
Aa, ona, ona da geleceğim ben. Ona da geleceğim. Sen de vereceğim, bekle lan.
Evet, bu turu da başarıyla tamamladık. İkimiz de su içmedik. Hadi.
Hadi.
Diğerine geçelim. Emir şimdi hangisiyle başlayalım, bir de sana sorayım dedim.
Bu.
Evet şimdi evet. Bu da arkadaşlar ben de bunu yeni e, deneyeceğim.
Çilek erkek. Ben de.
Çikolatalarda arkadaşlar ben ye, diyelim çikolata yedim. Yani su içmeden duramıyorum. Ama açamadım. Bir saniye. Emir de ben de zorlanıyoruz.
Bak. Eh. Ne lan böyle?
<laughs> Paketi nasıl açtılarsa. Emir nasıl açtın sen?
Meslek değil.
<laughs> Ben bir makas alıp geliyorum. Bu böyle. Evet.
Üç, iki, bir.
İki, bir. Hmm. Üçü dolgun müthiş.
Hmm.
Hmm. Tadı müthiş arkadaşlar. İçinde ne varsa müthiş değil mi Emir?
Çilek lan.
<laughs> Böğürtlen ya da çilek.
Çilek.
Ben bunda da iyiyim.
Çok susadım.
<laughs> Ben de ama o dondurma için savaşırım.
Ben de. Hem de magnum.
<laughs> Evet. Biz aramızda konuştuk dondurma hangisi olacak diye Emir Magnum'a karar verdi.
Anne büyük var.
Hı. Diğer tura geçelim.
Bak, bak saat var lan orada. Bak saat, saat, saat verdi.
<laughs> Hadi. Diğerini hangisini istiyorsun?
Sen hangisini istiyorsun?
Tamam.
Arkadaşlar başlayalım.
Sıra sıra gidiyoruz bu arada. Evet. Ay bu beni çok susatır bence.
Açamıyorum ben de. Açsana.
Dur açayım Emir. Diğerinde Emir açamamıştı. Ay Emir açmıştı. Ben açamamıştım.
O şey çıktı.
Evet. Bir. Ya bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Hmm.
Hmm, müthiş. Bu da anne onunki gibi. Bunun çikolata hali. Hmm.
Çok susadım.
Hmm. Ben de içmeyeceğim.
Bitti.
Dediklerimizin poşetini oraya koyalım lütfen. Hmm, biraz hallemin attım. Neyse ona ötücüyle devam edelim.
Uy, sen bayağı bir sürprizeceksin ha.
Evet. Emir benim şey olduğumu biliyor bu konuda.
Üç, iki, bir.
Hmm.
Sana hediyem var. Hadi. İki puan eksildi.
Yok olmazdı. Arkadaşlar üst üste yedim, çok susadım. Emir nasıl dayandım bilmiyorum.
Ben kazanacağım.
Eksilirse de eksilsin. Ha daha yok, halleylerimiz var. Belki halleyde susayacağım. Hış yapıp bu içer bence.
Hı, şöylesin.
Kesin kaybedeceğim.
Bekle.
Ay, ha bir de
Magnum'u ben alacağım.
bence de denenebilir.
Üç, iki, bir.
Ay, biraz susatıyor ya.
Üç.
Arkadaşlar Emir kazandı galiba.
Ben susadım.
<laughs> Emir Emir sen de mi susadın? Evet ama arkadaşlar yine Emir kazandı. Çünkü ben iki defa, Emir bir defa içti. Emir seni alkışlıyorum. Gerçekten arkadaşlar şöyle, benim şöyle bir şeyim var. Mesela diyelim ben tatlı bir şey yedim, su içmezsem böyle çok şey oluyor. O yüzden arkadaşlar yani bunun birazcık kazanacağını biliyordum. Arkadaşlar şimdi ödül olarak Emir'e arkadaşlar dondurma alacağız.
Magnum.
Evet, Magnum. İkidir beni yeniyor arkadaşlar.
Sen
Diğer challenge'da da yenmişti.
sana en ucuzundan alacağız. Bana bir büyük.
<laughs> Bana bu arada arkadaşlar biz videodan önce dedik ki eğer ben kaybedersem ya da Emir kaybederse ucuz alacağız, böyle dondurma bile almayacağız dedik ama kazanana Magnum büyük alacağız, böyle gold alacağız.
Böyle. Kaybedene.
<laughs> Evet, bir daha işte ama neyse. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.